Vay, burası çok harika. Bu Huntrix asansörü. Bu gerçekten o mu? Merhaba. Rumi! Rumi! Seni seviyorum. Sen benim idolümsün. Sizden biri olmak istiyorum. Keşke tam da Mira gibi olabilseydim. Güven bana. Bunu nasıl yapacağımı biliyorum. Ben de bu yollardan geçtim. Bak, tam bir inektim. Ama sonra bir K-pop idolü oldum. Sen mi? Ama nasıl? Sana yardım edeceğim. Güven bana. Bizim K-pop asansörümüze gel ve kendinin en iyi versiyonu olabilirsin. Bu düğmeler nereye gidiyor? Bunlar başarı yolundaki duraklarım. Sana özel bir konser. Bu benim hayalim.
I trip, I stumble, but I rise. A million sparks behind my eyes. I'm chasing the crowd.
Oh, hala asansördeyim. Hazır mısın? Evet. İlk durak saçlarım. Lütfen kapanan kapılardan uzak dur. Cesur ol. Git. İyi şanslar. Merhaba. Burada olduğunu bilmiyordum. Jinu, imzanı alabilir miyim? Yakından harika görünüyorsun. Dikkat et. Reflekslerini test etmek için. Ne yapmam gerekiyor? Jinu, ben şimdiden oyundayım. Bütün çubukları yakalamamız gerek. Bir tanesini bile kaçırma. Yakaladım. Bu kolay. Bir tane daha. Evet, yakaladım. Bam! Sonuncusu. Jinu bir şampiyon. Hepsi senin yüzünden. Üzgünüm. Sıra sende. Peki, acele et. Pekala. Olamaz. Hepsi çok karmaşık. Yakaladım. İnanamıyorum. Bir tane daha. Acayip iyi. Yakaladım. Bu hoşuma gitmedi. Hangisi düşecek? Evet. Hey, Rumi. Yakaladım. Gördün mü? Kazandı. Hiç adil değil. Bunun hesabını vereceksin. Merhaba. Nasıl geçti? Kazandım. Bütün çubukları yakaladım. Tebrikler. Aa, bak, bu senin ödülün. Mükemmel saç. Ne büyük bir hazine. Çok heyecanlıyım. Harika. Devam edelim. Sıradaki durak kıyafet.
Senin için yeni bir meydan okuma var. Git. İyi şanslar. Herkesi yenebilirsin. Mira, bana güç ver. Sanırım tenis oynayacağız. Sen, yine mi sen inek kız? Bu sefer sadece şanslıydın. Hayatım için seninle savaşacağım iblis. Ha? Skor bu mu? En güçlü olan kazansın. O da ben olacağım. İlk servis benim. Asla karşılayamayacaksın. Peki, deneyelim. Boşuna uğraşma. Ezdik. Devam edelim. Al bakalım. Peki, büyük oynayalım. Bunu kesinlikle beklemiyordum. Olamaz. Bu çekirdek mi? Tamam. Benim de bir bildiğim var. Ciddi misin? Ne kadar da minik bir top. Hey, ne yapıyorsun? Bunu hak ettin. Bekle, bekle. Sen istedin. Destek çağırıyorum. Devam edin çocuklar. Olamaz. Üç kişiler mi? Bu bir aldatmaca. Bir şey yapmalıyız. Bir kişiye üç iblis. Bu çok fazla. Olamaz. Bir iblis avcısı. Nereye gidiyorsunuz? Ezikler. Tek başıma kazanacağım. Ne? O kız yine mi kazandı? Başardık. Teşekkür ederim Rumi. İyi oyundu. Tekrar görüşeceğiz. Geldiğin yere geri dön iblis. Vay. Bak, bu senin ödülün. Mira'nın kıyafeti üzerinde harika duruyor. Harikasın kraliçe. Hadi gidelim. Asansör şimdiden bekliyor. Sıradaki durak vokal. Ah, işte geldik. Yeni bir görev. İyi şanslar. Burada ne yapacağım? Kontrol, kontrol. Merhaba düşman. Yine o kendini beğenmiş iblis. Seslerimizin gücüyle savaşmaya hazır mısın? Elbette. O zaman çekil. Mikrofonumu engelleme.
Yes.
Vay!
I've been hiding in the dark, watching you from far away.
İnanamıyorum. Güçlü bir geri vokale ihtiyacım var. Çocuklar. Hiç adil değil. Bu kurallarda yok. Peki, ikinci deneme. Ne? Neredeyse maksimuma ulaştık. Şampiyonlar böyle şarkı söyler. Gidebilirsiniz çocuklar. Şimdi sıra sende.
La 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 la. Sağır iblisler bile daha iyi şarkı söyler. Kes şunu. La. <coughs> Kaybettin ve ben kazandım. Bir fikrim var. Gazoz. Aa evet. Bak Jinu. Ne yapıyorsun? Bu da ne? Bu aşağılayıcı. Güle güle. Vay, işte orada. Huntrix'in altın mikrofonu.
I trip, I stumble, but I rise. A million sparks behind my eyes. I'm chasing the crown, won't slow down.
Ha, sesimi buldum. Teşekkür ederim. Bunu hak ettin. Ama bir görevin daha var. Ayakkabıların. Acele et. Gidelim. Peki, o iblis nerede? Merhaba. Beni özledin mi? Dans mı etmemiz gerekiyor? Aa evet. Ben bu işte profesyonelim. Bekle, kimin ilk başlayacağını görmek için oynayalım. Peki. Taş, kağıt, makas. At, at.
Uh-huh.
Kazandım. Sıranı bekle. Dans edeceğim. Oyun başladı.
Hmm.
Peki, şapkamı tut. Hı?
Yeah. Lights flash bright on the headline show. Step in the room, they already know. Swagger like a comet, burning the flow. Can't stop me, no, no, can't stop me, no.
Teşekkürler ezik. Şimdi sıra sende. Peki, ben de yapabilirim.
Yeah. Yeah. Lights flash bright on the headline show. Step in the room, they already know. Swagger like a comet, burning the flow. Can't stop me, no, no, can't stop me, no. Yeah.
Hepsi bu mu yani?
Hmm.
Ne? Evet, kazandım. Olamaz. İşte benim ödülüm. Al bakalım. Zaten öyle ayakkabılar giymem.
Wow.
Vay, kazandın. Bak, başardım. Yapabileceğini biliyordum. Sıradaki durak, makyaj.
Oh.
Merhaba. Bu yeni bir görev.
Hmm.
Topları rakibin kovasına atman gerekiyor. Gözlerin kapalı. Kolay iş. Hazırım. Hadi başlayalım.
Hey, dikkatli ol. Neredeyse bana çarpıyordun. Peki, oyunu kendi lehime çevireceğim. Hiçbir şey göremiyor musun? Bu taraftan, buraya. Bir kova daha. Harika. Ah, gitmeliyim. Pekala, sonuçları hesaplayalım. Ben kazandım. Ne? Kaba iblis. Benim hazinem. Kazanmış olamazsın. Bir güvenlik kamerasından alınan bu kayda bak. Yine hile yaptı. Seni kandırdı. Ne iblis ama. Kuralları çiğnedin Jinu. Ödülü ver. Yeter ki kupamı alma. Ödül hala benim. Şimdi harika bir makyaj yapacağım. Hı? Belki de yapmamalısın. Ee, ah, çok fazla. Biraz ayar gerekiyor. Al, yüzünü sil. Peki. Harika. Ve şimdi baştan başlayalım.
First place fever, feel the heat.
Sadece eyeliner'a ihtiyacın var. Eski bir pratik bilgi kullanalım. Mükemmel. Şimdi harika görünüyorsun. Vay, tıpkı Mira'ya benziyorum. Şimdi de iblis avcılarının havalı yürüyüşünü öğrenmek sana kalmış. Benden sonra tekrar et. Sahildeki bir deniz anası gibi yürüyorsun. Seni düzelteceğim. Omuzlarını hizala, bacaklar düz, çene daha yukarı ve o öldürücü bakış. İleri. Sen benim en iyi öğrencimsin. Çak bir beşlik kızım. Şimdi konsere gidebilirsin. Düğmeye bas. Konser katının kilidi açıldı. Hazırsın.
I trip, I stumble, but I rise. A million sparks behind my eyes. I'm chasing the crown, won't slow down. Through the